Birinizi sağ koymayacağım, tekinizi bile!
Vur be Ramazan! Vur be Ramazan!
Ver ulan ilaçları!
Vur be Ramazan, yaşamak için vuran, ölmemek için öldüren, mecbur edilen Mehmetçiklerin, Fatmacıkların, aynı toprağı çiğneyen, aynı havayı teneffüs eden herkesin hikayesidir Vur Be Ramazan.
Ali Osman bir kere öldü. Ben içeride her gün öldüm. Ne tarla sürmesini bildim, ne davar gütmesini. Nah, bu kadar çocuktum. Makineyi tutuşturdunuz elime, vur dediniz, vur, korkma, vur!
Vur be Ramazan!
Aynı köyde olunca ne kadar kaçacağın beladan? Karşılaşırsan Davut Kille ne diyeceksin o zaman? Çekeceksin silahını.
Çekmem.
O çekecek, sen çekmezsen. Mecbur edecekler seni.
Pantolonunu çıkart da etek giy bari! Otur kenarda da kına yak kıçına!
Yaşamak için adam mı öldürmek gerek illa? Bir daha dönmek istemiyorum o dört duvarın ardına!
İt gibi ünleme karşımda, gavur yapılı! İt gibi ünleme dedim sana!
Bebe erken geldi. Doktora götürüyorum Zeliş'i. Bebe erken geldi! Zeliş! Ne susarsınız? Desenize ne yapacağım? Söylesenize!
İster alırsın, ister satarsın Ramazan. Senin bileceğin iş.
Ne alıyorum, ne de satıyorum. Adetlerinizde siz de yerin dibine batın!
Babanın kanını istemeyeceğim mi geri?
18 senemi istiyorum geriye. Versene!
Al sana 18 tane!
Kendini seyretmek isteyen, yarınını merak eden herkesin filmidir Vur Be Ramazan. Vur Be Ramazan'ı Aykut Düz yazdı. Aykut Düz çekti. Vur be Ramazan! Vur be! Vur be!